Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte korku animasyonu çekeceğim. Bayağıdır korku animasyonu videom gelmiyordu. Sesini açayım mı kısayım mı bilmiyorum. İzle.
Bugün başka bir korku hikayesiyle tekrar karşınızdayız.
Cips yiyerek.
Bu hikaye diğerlerinden biraz farklı. İlk olarak sizlere hikayeyi anlatacağım ve sonra bu hikayenin gerçek bir olay mı yoksa bir kurgudan mı ibaret onu açıklayacağım.
Baba.
Şimdi patlamış mısırlarınız ve battaniyeleriniz hazırsa hikayeye geçelim.
Ben patlamış mısır yemiyorum, cips yiyorum. Fırındaki kadın.
bin dokuz yüz seksen üç yazında Minneapolis, Minnesota yakınlarında sakin bir kasabada polis, küçük bir çiftlik evinde ağır bir şekilde yanmış bir kadın cesedi buldu. Tuhaf yanı ise cesedin fırının içinde bulunmasıydı. Sadece bu da değil, mutfakta fırının karşısında tripoda yerleştirilmiş bir de kamera bulundu. Ancak polis kamerayı kontrol ettiğinde içinde herhangi bir görüntü çekildiğine dair bir kaset bulamadı. Polis bu olayı bir cinayet olarak nitelendirmiş olsa da daha sonra evin yakınlarındaki kuyunun dibinde gizemli bir kaset buldu. Kaset aşırı derecede yıpranmış durumda olmasına rağmen polis kasetin içindeki görüntüleri kurtarabildi.
Ben kasetimiz bakalım. O ne lan? Kaset diyor. Kaset ne demek?
Kamera görüntülerindeki kadın kamerayı fırına görecek şekilde konumlandırdıktan sonra fırını çalıştırdı ve içine girdi. Videonun sekizinci dakikasına kadar fırının şiddetli bir şekilde sallandığı görülüyordu. Geri kalan kırk beş dakika boyunca ise fırından yoğun siyah dumanlar yayılıyordu. Ta ki kameranın pili bitene kadar.
O mu açtı fırını?
Polis bu görüntülerden sonra halkı tedirgin etmemek için hiçbir açıklamada bulunmadı.
Kadın mı açtı fırını?
Hatta bulunan kaset bile bir sır olarak saklandı.
Görmedim ki.
Polis kuyuya kaseti kimin attığını da maalesef tespit edemedi. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizce bu gerçek bir hikaye mi yoksa sadece bir kurgu mu?
Gerçek değil, gerçek değil.
Creepypasta nokta com gibi sitelerde bazı yorumlara bakarsanız bu onlara göre bir kurgu. Ancak bu gerçek bir hikayeye dayanmaktadır. Bu olay bin dokuz yüz altmış yılının Aralık ayında Hilkka Saarinen'in öldürüldüğü fırın cinayeti olarak bilinir.
Ee, yalancı.
Finlandiya'nın en çok bilinen cinayet vakalarından biridir ve katil hiçbir zaman bulunamamıştır. Hilkka Saarinen en son Aralık bin dokuz yüz altmışta görüldü. Hilkka kocası Ponti Fransa'ya birlikte büyük babası ve büyük annesinden miras kalan eski, büyük ahşap bir evde yaşıyordu.
Penti mi? Penti.
Çiftin beş çocuğu vardı. Çocuklar aile sorunları ve babalarının şiddet eğilimleri nedeniyle devlet tarafından evlat edinilerek bakıcı evlere yerleştirildi. Çocukların ve köydeki komşuların anlattığına göre Ponti alkollüyken Hilkka'ya karşı aşırı derecede kıskanç ve şiddet yanlısı oluyordu. Ayrıca Hilkka'yı defalarca öldürmekle tehdit etmişti. bin dokuz yüz altmış yılının Noel gününde Hilkka ve Ponti'nin büyük oğlu okul arkadaşlarıyla birlikte daha önce söylediğinden bir gün önce anne ve babasının evine tatil ziyaretine geldi. Çocuklar geldiklerinde ön kapının kilitli olmadığını gördüler. Bu yüzden içeri girdiler.
Neden?
Bu sırada Ponti mutfaktan çıkıp mutfak kapısını kilitleyerek çocukların yanına geldi.
Ve onlara erken geldikleri için sinirlenmişti. Oğlu annesinin nerede olduğunu sorduğunda Ponti, Hilka'nın bir yerlere gittiğini ve bir süre gelmeyeceğini söyledi. O gece hava karardıktan sonra çocuklar mutfağın ışığının yanmadığını fark ettiler. Ponti onlara lambanın patladığını söyledi ama oldukça gergin görünüyordu. Ayrıca çocuklar yıllardır kullanılmayan büyük fırının üzerine birikmiş olan çeşitli ıvır zıvırların yere atılmış olduğunu fark ettiler. Ponti onlara mutfakta temizlik yaptığını söyledi ama ellerinin üstündeki yaralar oğlunun dikkatini çekmişti. Oğlu evdeki tuhaf durumlara çok fazla aldırmadı. Ama ne yazık ki o günden sonra annesini bir daha göremedi.
Bu ne?
Yıllar geçtikçe oğlu ara sıra evi ziyaret ediyor, birkaç gün kalıp geri gidiyordu.
Ee, yazık olmuş.
Zaman geçtikçe çocuk annesinin artık hayatta olmadığından şüphelenmeye başladı. Oğlu evi ve çevresini defalarca inceledi. Ama fırın ortalarda yoktu ve annesine dair hiçbir ipucu bulamadı. Sonunda bin dokuz yüz altmış altıda oğlu polise bir mektup gönderdi. Babamın annemin kaybolması hakkında bana söylediğinden daha fazla şey bildiğinden şüpheleniyorum. Evimizdeki fırın sekiz yıldır hiç kullanılmamıştı. Babam mutfak karanlık olmasına rağmen karanlıkta mutfakta temizlik yapıyordu. Ama fırını kullanmış olduğu açık bir şekilde belirgindi. Fırının incelenmesi gerektiğini düşünüyorum. Babam her şeyi yapmış olabilir. Ne yazık ki polis mektubu dikkate almadı. Daha sonra oğlu bir derginin Mayıs bin dokuz yüz altmış yedi sayısında babasının annesini öldürdüğünden şüphelendiğine dair bir makale yazdı. Bunun üzerine babası ona işine karışmaması gerektiğini söyledi. Oğlunun çabaları sonuçsuz kalmıştı. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında, yani Hilka'nın kaybolmasından tam on iki yıl sonra eski çözülmemiş vakaların araştırılması için yeni emirler gelmiş, eski dosyalar tekrar soruşturmaya açılmıştı. Bundan dolayı Hilka'nın kayboluşuyla alakalı oğluyla yeniden irtibata geçildi. yirmi yedi Kasım bin dokuz yüz yetmiş ikide yetkililer ailenin fırını incelemek için eve geldiler. Fırını bir metre derinliğe gömülmüş bir halde buldular ve kumu kazdıkça içinden mumyalanmış bir kadın başı çıktı.
Bakalım.
Biraz daha kazdıktan sonra bir ayak ve sonunda cesedin tamamını buldular.
Hey!
En büyük oğlu cesedin annesi Hilkka Saarinen'e ait olduğunu teşhis etti. Bu düzeyde kanıtlara rağmen yerel mahkeme Ponti'nin Hilka'nın ölümüne kasten neden olmadığını belirtti. Ponti ağır saldırı suçundan sekiz yıl hapse mahkum edildi. Ancak sadece bir yıl hapiste kaldı. Çünkü yüksek mahkeme Hilka'nın ölüm nedeninin ve şeklini bilinmediğinden dolayı ceza süresini indirdi. Bu olaydan sonra Ponti evine geri döndü ve bir Ağustos bin dokuz yüz seksen altıdaki vefatına kadar orada yalnız yaşadı. Buna rağmen bu olayı bir gizem haline getiren bir soru var. Hilka'yı kocası mı öldürdü? Yoksa aslında kocası masum muydu? Ya da tıpkı Creepypasta hikayesinde olduğu gibi Hilkka bunu kendi kendine mi yaptı?
Sanırım bunu asla bilemeyeceğiz.
Bilemeyeceğiz.
Merhabalar, umarım animasyonu beğenmişsinizdir. Diğer kanalım olan Lilith beş yüz elli beş kanalında eşim seslendirdiğim animasyonları izliyoruz.
Arkadaşlar bu video bitmedi.
Ayrıca animasyonla korku hikayeleri gibi birçok ürpertici içerik.
Bitti. Şimdi bir tane daha video izleyeceğiz. Kırmızı göz falan var. Bu videolar yeni gelmiş herhalde. <clears throat> Abi videomda devamını çekelim. Bakın bayağı izlemişler. Benimkimi de izleyin ya. Oha, sekiz bin kişi izlemiş bunu. Bunu izleyek.
Merhaba, ben Lilith. Lilith'in korku atölyesine hoş geldin.
Hoş bulduk.
Korkmaya hazır mısın?
Hazır değilim.
Erkek arkadaşım heyecanla bağırdı. İşe yarıyor. Adeta heyecandan sesi titriyor. Merhaba, ben Lilith.
Ne?
Biliyorum bu gerçekten işe yarıyor. Yani aynadaki yansımanı gerçekten yok mu ettin? Evet.
Ha?
Bağırdı. İşe yarıyor. Adeta heyecandan sesi titriyordu. Hadi ama benden aptal Vladimir şeylerine inanmamı bekleme. Aptalca değil, sana söylüyorum, bu gerçekten işe yarıyor.
Aynadaki yansımasını yok etmiş.
Yani aynadaki yansımanı gerçekten yok mu ettin? Evet. Gerçekten buna kanacağımı mı düşünüyorsun? Bak, bu bir şaka değil. İnan bana bu bir gerçek ve aklını başından alacak. Sadece deneyelim. Yapacak daha iyi bir şeyimiz yok. Hem sıkıcı bir pazartesi akşamını eğlenceli bir hale getirmiş oluruz. Pekala, öyleyse ne yapmam gerekiyor? on dakika sonra sadece yanan bir mumun ışığıyla belli belirsiz aydınlanan banyomdaki aynanın önünde duruyordum.
Ben çok heyecanlandım. Hadi izle.
Peki şimdi ne yapacağım? Bu şey her neyse onu yapıp kurtulmak istiyordum. Mumu al, göğsüne yaklaştır ve aynaya bak. Sağ elimde mum ve sol elimde telefonla onun dediğini yaptım.
Yanmaz mı?
Bu konuyla alakalı zekice bir espri yapacaktım. Ama sonra odaklanıp bu şeyi bir an önce bitirmeye karar verdim.
Ne esprisi acaba? Yapmamış şimdi.
Şimdi tehditkar bir şekilde gülümse. Ne? Aman tanrım, gülümse işte. Korkmaya başlayana kadar aynaya sırıtarak bak.
Öne doğru eğildim ve mumu yüzüme doğru yaklaştırdım. Ürkütücü bir şekilde gülümsemeye başladım. Mumun zayıf ışığı yüzümde tuhaf gölgeler yaratmıştı.
Ürkütücü değil de bu gülümseme. Ama böyle gülümsüyor işte.
Mum ışığının yansımasından dolayı yüzümde yayılan bu görüntüden rahatsız olmaya başladım. Ama devam ettim. Ayna ayna, duvardaki ayna. Biz senin köleniz. Aynadaki yansımamızı alıp götür buradan. Bu yaptığım çok aptalcaydı. Dışarıda rüzgarın uğuldayan sesini duyabiliyordum.
Nasıl bir rüzgar be bu?
Ağaç dalları cama çarptıkça içimde tuhaf bir ürperti oluşuyordu.
Kork Şimdi var ya tüylerim diken diken olmaya başladı.
Aynadaki yansıyan görüntüme daha dikkatli bakmaya başladım. Bu da ne? Omurgamdan aşağı bir ürperti indi. Gözlerim az önce kenara kaymıştı ve bunu ben yapmamıştım. Banyonun kenarında bir karaltı olduğunu fark ettim.
Gölgedir o gölge.
Bu karanlık gölge sanki gittikçe büyüyordu. Burada benimle başka birinin daha olduğu düşüncesi korkumu gittikçe arttırıyordu.
Normal gölge. Ne fark, ne olmuş ki?
Belki bu karaltıyı kendi kendime korktuğum için var etmiştim. Ama oldukça gerçek gözüküyordu. Ayak sesleri ve derin derin nefesler yükseliyordu.
Ama şimdi korkmaya başladım ha.
Bu, bu gerçek değil. Hepsi kafamın içinde. Zihnim bana oyun oynuyor. Sonra kendimi sakinleştirmek için derin bir nefes aldım. Ve gözlerimi açıp aynaya tekrar baktım. Şimdi gülümsemiyor olmama rağmen aynaya baktığımda hala gülümsüyordum.
Nasıl oluyor?
Ne olduğunu anlamaya çalışıyordum.
Gülümsemiyor ama aynada gülümsüyor. O adam şimdi kızı cenazesini çıkaracak da neyse.
İşe yarıyor değil mi? Bu da ne böyle? Neler oluyor? Bekle, birazdan her şey daha da tuhaflaşacak. Hayır, buna bir son ver. Tekrar aynaya baktığımda yansımam değişmeye başladı. Göz bebeklerim geriye doğru hareket ediyor ve hala gülümsüyordum. Durdur şunu.
Abi dur. Kalbim duracak.
Bak, işe yarıyor. Durdur şunu dedim. Nasıl durdurabilirim bilmiyorum.
Mumu elimden düşürdüm. Koşarak ışığı açtım. Işık odaya dolduğunda rahatlamış hissediyordum. Bu gerçekten çılgınca. İşe yaradı. Aynada yansımam yok oldu.
Sanki görünmez. Görünmez mi?
Sanki görünmez olmuş gibiydim. Aynada gözükmüyordum.
Benim dediğimi dedi ya.
Gerçekten acayip bir şey değil mi? Ama merak etme. Talimatlar yarın sabah uyandığında yansımanın geri geleceğini söylüyor. Bunu nasıl öğrendin? Bilirsin işte, Dark Web'de bazı ürkütücü şeyler arıyordum. Hmm, çok tuhaf. Ne oldu? Hala telefonumun cam ekranında yansımamı görebiliyorum. Bu şey sadece aynada mı işe yarıyor? Aa, sanmıyorum. Ama...
Bakmayın, bakmayın, ben bakmıyorum. Azıcık bakayım şu. Bakmıyorum, siz de bakmayın. Siz de bakmayın. Bakın, bakayım, yok bakmayacağım. Asla bakmam.
Merhabalar, umarım animasyonu beğenmişsinizdir.
Of.
Diğer kanalım olan Lilith beş yüz elli beş kanalında eski seslendirdiğim animasyonları izliyoruz. Ayrıca animasyonlu korku hikayeleri gibi birçok ürpertici içeriğe de bu kanaldan ulaşabilirsiniz.
Elim yanıyor lan.
Lütfen beni Lilith beş yüz elli beş kanalından da takip etmeyi unutmayın. Kanalın linkini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz.
Korkudan mı bu?
Animasyonu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.
Elim çok yanıyor lan. Bu korkudan olmalı.
Bir sonraki animasyonda görüşmek üzere.
Sanki kanıyor lan.
Kendinize çok iyi bakın.
Elim hissetmiyorum. Korku film gerçek oldu sanki. Elime çarptım.
Yeni bir telefon alacağım da ödemesini nasıl yapsam?
Ve çok fena yanıyor.
Yeni bir telefon, tablet, akıllı saat alırken bin kere düşünme.
Tamam, yanması gitti.
Vodafone Flex'in kredi kartsız faturaya ek on iki aya varan ödeme kolaylığıyla düşünmeden seç seç al.
Nasıl oldu hiçbir... Biraz elime çarptım. Elimin yanması çok yükseldi. Yastığa elimi koymam lazım. Neden öyle oldu ki? Nasıl oldu? Hala yanmaya devam ediyor.
Merhaba, ben Lilith.
Geçti şimdi.
Lilith'in...
Bu, bunu izleyek.
Selam, ben Lilith. Kanalıma hoş geldin. Geçenlerde beni derin...
Bakın. Gerçek hastane korku animasyonu. Gerçek hastane mi? İsteriz.
Yeter hep aynı.
Sheila gezici bir hemşireydi. Montana Hastanesi onun çalıştığı hastanelerden biriydi.
Elim çok ağrıyor.
Çoğunlukla gece vardiyasında çalışıyordu.
Nasıl öyle oldu lan?
Bir gece yine Montana Hastanesi'nde gece vardiyasındaydı.
Bir dakika. Elim büyümüş lan benim bak. E, bu elim bu normal elimden daha büyük bakın.
Hastane oldukça sessizdi. Saat gece üç civarında dört numaralı hastanın çağrı zili çalmaya başladı.
Çok garip. Şişmiş lan elim. Korku filmi gerçek oldu. Keşke izlemeseydim. Siz görmemiş olabilirsiniz ama öyle. Bakın. Çok kötü şey.
Benden ne istiyor? Nasıl yani? Buraya gelip köşede duran hemşire benden ne istiyor?
Nereye baktı? O ne?
Kim? Stacy'den mi bahsediyorsun? Ama o benimle oturuyor. Hayır, başka biri. Ama başka kimse yok. Sadece ikimiz varız. Peki, tekrar gelirse zili çalın, ben hemen gelirim.
Hiçbir şey anlamadım. Hangi hemşire? Yine buraya.
Mary gerçekten tuhaf davranıyor. Odasına bir hemşirenin geldiğini söylüyor.
Ağlayacağım ha. Bakın gözyaşı çıkıyor lan.
Rüya falan görüyor olmalı.
Ağlayacağım. Ha. Elim o kadar ağır. Lan şimdi normal ele dönmüş tam. Bence o korkudan oldu lan. Çok yanmıştı lan elim. O kadar yanmıştık böyle. Böyle ateş. Sanki elinde ateş varmış gibi.
Merhaba.
Arkadaşlar bay bay. Ne bak lan tipsiz. Tipsiz. Git tipsiz. Çek. Git lan tipsiz. Tipsiz çok korkunç lan. Herobrine mısın lan sen? Herobrine mısın?
Aynı bu kadına benziyor. Tipsiz. Kadın kadın da güzelmiş ha. Gözleri masmavi. Keşke benim gözüm masmavi olsa. Siz hemen izlerdiniz değil mi? Beni o kadar tatlı bulurdunuz.
Mary, burada başka kimse yok. Rüya görüyor olmalısın. Hayır. O banyoya gitti.
Benim evimden şimdi sesler geliyor. Yoksa ben bunu izledim diye kulağım hep onu düşündüğüm için mi? Aha. Görecek, görecek mi gerçekten?
Ama banyoda kimse yok.
Sen öyle yapma, yansımaz kulağımı deldi.
Ama o... Peki bu hemşire nasıl biriydi? İçerisi karanlıktı. Onu tam göremedim. Ama bir kadın olduğunu söyleyebilirim. Tuvaleti kullanmak istiyorum. Orada olmadığından emin misin? Aa, burada kimse yok. Güven bana. Merak etme. Bir şeye ihtiyacın olursa beni çağır. Hemen gelirim.
Oğlum sen bakmasaydın şimdi ağzımıza sıçacağız. Kendi kendine nasıl açıldı lan bu? Arkadaşlar gözlerinizi kapatın, ben kapatmadığıma bakmayın, siz kapatın tamam mı? Oh be, reklam bizi kurtardı. Of, buram da çok ağrıyor lan. Lan çok ağırmış. Şimdi lavaboya gidemem yıkamak için. Zaten korkuyorum. Üşüyorum lan bir de, üşüyorum. Korku filmi izlediğim için üşüyorum.
Bitti mi?
Birkaç saat sonra Sheila, Mary'i kontrol etmek için onun odasına gitti.
Bitmemiş. Kaç dakika kalmış?
Ama Mary'nin banyo zemininde ölü bedenini buldu.
Bayağı kalmıştım. İzleyek biraz da. Üç ay sonra ne olacak?
Bu olaydan üç ay sonra Sheila yine aynı hastaneye gece vardiyasına geldi. Bu sefer dört numaralı odada altmışlarının başında bir hasta adam kalıyordu. Gece oldukça sessizdi. Saat üç civarında dört numaralı odanın çağrı ışığı yandı. Siz görevli hemşire misiniz? Evet.
Ne olacak şimdi?
O zaman bu hemşire neden buraya gelip köşede dikilip duruyor? Benden ne istiyor? Ne? Ne istiyor bilmiyorum. Hastanede sadece iki kişiyiz ve diğer hemşire de yanımda. Aslında bunu söyleyen ilk kişi değilsiniz. Stacy, gerçekten tuhaf bir şey oldu. Dört numarada kalan Mary'i hatırlıyor musun? Onun odasında kalan adam da aynı hemşireyi gördüğünü söylüyor. Gerçekten çok ürkütücü.
Gerçekten.
O garip olayı biliyor musun?
Bakın tüylerim, tüylerim diken diken bakın.
Ne olayı?
Diken diken oluyor.
dokuz yüz doksanlarda burada yaşayan bir hemşire aşırı derecede fazla çalışmaya dayanamamış ve bir gece banyo zemininde ölü bulunmuş. Birkaç hastanın hastanede o hemşireyi gördüğüne dair söylentiler varmış. Belki o hemşirenin hayaletidir. Aa Stacy, beni korkutmaya çalışma.
Doğum, bakım. Bay bay. Video bitti, video bitti. Hemşire Şila ne diyor anlamadım. Arkadaşlar video bitti. Lütfen like atmayı, abone olmayı, bildirimleri unutmayın. Ben çok